Bu karbonhidratlar, şekerler, tatlılar, artık sanıyorum bunların besin olmadığını öğrendik değil mi? Bunlar gıda değil. Şimdi karbonhidratın ya da direkt olarak şeker tüketiminin vücuda zararlarından bahsettiğimizde bir başlangıç notu olarak bunu ekleyeyim. Bazı uzman arkadaşlarımız diyorlar ki insan vücudunun karbonhidrata da ihtiyacı var. Öyle yemeden olmaz diyorlar ve çok haklılar. Doğru. Fakat buradaki esas soru şu. Bizim yediğimiz her şeyin içinde bunlardan zaten bol miktarda var. Yani biz bir şeyleri daha tatlı, lezzetli bulalım da hop hop sürekli mideye indirelim diye bizi cezbedecek olan özellikle şekervari, tuzvari, bu aromavari şeyler çok ilave ediliyor biliyorsunuz. Zaten ne yerseniz yiyin, ne kadar sağlıklı beslenmeye çalışırsanız çalışın, bunları bir şekilde zaten tüketiyorsunuz. Burada sorun çok büyük miktarda ekstradan almamak için dikkat göstermek ve bunlara bir sınır koymak. Yani ben bugün karbonhidratları gene döveceğim muhtemelen konuşurken. Ama bu dövmemin sebebi onlar bizim için kötü bir şey olduğundan değil, çok fazla miktarda bulunduğu için ve her tarafımız onlarla kuşatıldığı için. Karbonhidratlar, özellikle basit karbonhidratlar, bu şeker tarzı olan, undan yapılan o cicikler var ya, onlar hepimizin bildiği gibi aslında bir haz nesnesi ve bağımlılık yapıyor. Neden hatırlayalım? Çok besleyici, çok enerji veriyor ama doğada çok az. Atalarımız nasıl donatılmıştı? Bir şey iyiyse ve doğada azsa onu çok iste ki arayıp bulasın. Dolayısıyla acayip bir hanımların çikolatayla arası nasıl? Çikolatasız yaşayamam diyen var mı? Bak, özellikle kadın beyninde çikolata çok önemlidir yani. Çok besleyici bir şey ve ona dair anormal bir hazzımız var. Ya da mesela böyle cipsi açıp da yerken duramayan var mı? Ya iki tane alacaktım ama paket bitmiş falan diye böyle höpür höpür. Mesela onun içerisindeki o işte M S G falan dedikleri monosodyum glutamat et tadını taklit eden bir aroma verdiği için tabiatta az bulunan gıdalara karşı çok büyük bir iştahımız var ve bunlar onları tetikliyorlar. Dolayısıyla bu iştah aynı zamanda bir haz bağımlılığına çok hızlı dönüşebiliyor. Şimdi her yerde şeker var, her yerde cips var, her yerde çöp gıda var, her yerde her türlü tadı bulabilmek mümkün. O yüzden ne demiştik? Yokluklar devrinde yaşayan insan çokluklar devrinde büyük sıkıntı yaşıyor. Frene basmayı, kontrol etmeyi ve azaltmayı öğrenmemiz gerekiyor. Biraz işin sırrı bu gibi. Aranızda mesela sadece yağlı ve proteinli diyetlerle uzun süre zaman geçirmiş kimse var mı? Öyle deneysel takılan çok oluyor Açık Beyin ekibinde. Burada da var mı bir sorayım. Yani ben uzun süredir karbonhidratları bıraktım. Sadece sağlıklı yağlar ve proteinler egzersizimizi yapıyorum falan. Yok mu hiç aramızda? Vardır ya. Nerede? Burada bir genç arkadaşım var. Bir mikrofon alalım size. Niye böyle bir şeye karar verdiniz? Arkadaşım arkada.
Ee, Şöyle, ben bir ara e, yüz on kiloya kadar çıkmıştım. bir seksen boyum benim.
Oo. Hı hı.
Ee, bu bir arada birkaç ay öncesi. Sonrasında da karbonhidratta e, yani nasıl desem pizza alıyorum, yiyorum. Ya yedikçe e, daha iyi yesim geliyor. O beni doyurmuyor, acıktırıyor. Daha da fazla acıktırıyor.
Bu hissi biliyorum.
Yani e, bu kadar yüksek bir kiloya da varınca artık şey karbonhidratı komple artık hayatıma keseceğim demiştim. Bunu bir süre yaptım. Bir süre sonra karbonhidratı tekrardan hayatıma soktum ister istemez. Çünkü onun da yeri başka.
Nasıl bir değişiklik oldu peki hayatta? Mesela günlük yeme ritminiz, uykular falan filan.
Emm, Başta açıkçası faydasını gördüm. Yani ilk zamanlarda çünkü vücut bir değişim geçirince, eee, ona uyum sağlıyor çabuk ama, eee, çok uzun bir sürede yapmamak lazım.
Hı hı.
Bir bir aya yakın sürdü bu süreç. O zamanlar ben kardiyoyu da çok yapıyordum.
Hı hı.
Öyle olunca ciddi bir kalori yakıyordum. Ciddi bir kalori açığı oluyordu. O zaman, emm, artık geri dönmeye karar vermiştim karbonhidrata.
Yavaş yavaş. Zaten egzersiz yapıyorsanız, yani yakıyorsanız o beslenme özel bir biçim istiyor ama galiba biraz hoşunuza gitmiş o hal.
Evet.
Sizi bir iyi hale getirmiş.
Evet. Bir süre iyiydi gerçekten.
İşte ben de daha evvel anlatmıştım burada bir on on beş sene önce, ne zaman da hatırlamıyorum, böyle hakikaten bir sağlık krizi de kendim bireysel olarak yaşarken Canan Karatay Hoca'nın kitabıyla falan da o zaman çok meşhurdu o kitap. Dedim ya bir dakika biz şu işe bir eğilelim. İyi ki eğilelim demişim. O gün bugündür hakikaten hani muhtemelen bana verilen avansları çok harcamışım ama daha fazla avans harcamadan yani sağlığımızı bir yerde tutmayı inşallah becerebildik. Bunun çok önemli bir kısmı diyet, çok önemli bir kısmı yemek. Kötü beslenme, kötü yaşam tarzı, egzersiz yapmama, bir de çok stresliyseniz falan sistemi çok rahat bozabiliyorsunuz. Bu yüzden günümüz dünyasında bu konuda çok büyük bir pazar var. Herkes oksidatif hasarla bir korkutuluyor. Sonra da onunla ilgili bir sürü ürün satılıyor. Arkadaşlar yeşil, yani gün içinde yeşil sebzeler genel olarak ve deniz ürünleri. Bir de sabahları kırmızı meyveler bulabiliyorsanız. Bulabileceğiniz en iyi antioksidan takviyeler. Vücudunuzdaki oksidasyon hasarını ya da işte demirde paslanma bizde içsel iltihaba sebep olan o oksidasyon meselesini yönetmenin en kolay yolu bu. Ama hepsinden daha önemlisi mikrobiyata. Süremiz az kalmış. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Arkadaşlar son on beş yılın en revaçta konularından biri. Bağırsaklarımız ve tabii ki vücudumuzun her tarafı vücut hücrelerimizin onlarca katı kadar bakteriyle kaplı. Biz içeriden ve dışarıdan bir bakteri kümesiyiz aslında. Kendi hücrelerimizden daha fazla bakteri taşıyoruz ama taşıyoruz demek ayıp olur. Onlar zaten vücudumuzun bir parçası. Mesela sadece bağırsaklarınızda kabaca otuz trilyon civarında bakteri var. otuz trilyon. İnsan vücudunda da zaten elli trilyon falan hücre var kabaca.
Dolayısıyla bu otuz trilyon bakterinin de yüzde doksanı kalın bağırsak dediğimiz o son kısımda yer alıyor. Burası belki biliyorsunuz yediğimiz besinler sindirim işleminden geçtikten sonra en uzun süre kaldıkları ve son işlemlere tabi tutuldukları bölüm. Orası artık yani nasıl diyelim bir böyle damıtma merkezi, detoksifikasyon merkezi ve aynı zamanda yedip içtiklerimizin ne kadar sindirilip vücuda nasıl sinyaller gönderileceğini de çok belirlendiği bir yer. Ve bu sinyallerin büyük bir çoğunluğu bu bakteriler tarafından oluşturuluyor. Size çarpıcı bir sayı vereyim. Hani genler bizi yöneten şeyler ya, her hücremizde bir kod dizisi var. İşte bizim genetik özelliklerimiz falan diyoruz. Arkadaşlar, insan genomunda, bütün genetik kütüphanemizde yirmi bin civarında anlamlı metin, yani genetik metin parçası gen var bizde. yirmi bin civarı. Bu bakteri havuzuna bakarsanız üç ila beş milyon civarında gen var bu bakterilerde. O kadar büyük bir kütüphaneyle çalışıyorlar ki bize nal toplattırıyorlar. Birçok vitaminin, mineralin ve besinin vücudumuz için faydalı hale getirilmesinde onlara muhtacız. Ama daha da önemlisi var. Bu arkadaşlar salgılar salıp beynimize falan etki yapabiliyorlar. Doğrudan kan dolaşımı üzerinden beyne sinyaller gönderip oradan aldıkları sinyallerle de kendi çalışmalarını yapıyor. Yani konuşuyorlar yukarısıyla. Devamlı bir iletişim var ve bizim sinir sisteminde bayıla bayıla anlattığımız hemen tüm hormon, nörotransmitterler gibi maddeler bu arkadaşlar tarafından salgılanıp beyin çalışmamızı etkiliyor. O tatlısız yapamayan arkadaşlar var ya, o çikolata. Siz çok güzel kaldırmışsınız, aklımda kaldınız. Çikolata isteyen muhtemelen bağırsağınızdaki bakteriler. Diyor ki bize diyor saatlerdir göndermedin diyor çikolata. Biz burada bak isyan edeceğiz, haberin olsun diyor. Ve sizi darlayıcı mesajlar gönderiyor. Mesela siz sağlıklı bir beslenme modeline geçtiğinizde bağırsağınızdaki flora, yani bakteri topluluğu önceden sağlıksızsa öyle kolay kolay teslim olup gitmiyorlar. Büyük arıza çıkarıyorlar size. Önce bir bağırsak çalışmasını durduruyorlar. Grev. Sonra isyan çıkarıyorlar. Öf içim daraldı aman üç günlük dünyada ver yiyelim. Bunların hepsi içerideki arkadaşların isyan çıkarmasıyla alakalı ve biraz sabredip bir aylık mesela diyelim işte bu eliminasyon diyeti vesaire gibi hikayelerle ortamı temizlerseniz eğer bir süre sonra canınız o şekerleri, tatları bir şeyleri istemiyor. Daha sağlıklı bir şeyler yemek istiyorsunuz. Arada kaçak yaparsanız bile moraliniz bozuluyor. Ulan iyiydi ya önceden ne güzel yemiştik şimdi bak gene ölçüyü kaçırdık gibi. Yavaş yavaş onları dönüştürmeyi öğrenmemiz lazım. Biliyorsunuzdur en kestirme yolu ne? Bağırsak mikrobiyotasını güzel hale getirmenin en kestirme yolunu biliyor musunuz? Turşu. Fermente gıdalar. Fermente gıdaların içinde bakteriler var çünkü. O bakterilerle beraber yaşıyoruz biz. Ve fermentasyonun da, gıda fermentasyonunun çok büyük bir kısmını biz inek ve koyun bağırsağından kopya çekerek öğrendik biliyorsunuz değil mi? Mesela peynir dediğimiz şey İneğin midesinde sütün sindirilme şeklidir. Oradan bakteriyi aldık, peynir mayası yaptık, sütten peynir çıkıyor. İnekler öyle sindirdiği için biz onlardan öğrendik. Yine bakteri faaliyeti sonucu olan bir şey. Ve probiyotik, prebiyotik beslenme diye bir şey duymuşsunuzdur. Bu probiyotikler işte aldığınız canlı organizmalar, prebiyotikler ise onların kullanabileceği besinler. Mesela lifli gıdalar, o işte taze meyve sebze orada. Mesela birçok insanda duyuyorum, özellikle gençlerde. Ben sevmiyorum sebze yemeği. O sevmiyor değil, içerisi istemiyor. Çünkü kötü bakteri dediğimiz bakterilerin bir özelliği var. O lifli gıdaları bilmem neyi sevmiyorlar. Hızlı tüketilebilecek gıda istiyorlar. Ve onlar maalesef çok da hızlı üredikleri için bir süre sonra ortamı ele geçiriyorlar. Hele hele bir öksürdük tıksırdık diye eskiden çok olurdu. Şimdi çok şükür olmuyor. Antibiyotikleri falan dayıyorlardı ya. Antibiyotik. Antibiyotik ne demek biliyor musunuz? Canlılık karşıtı demek. Antibiyosis. Bağırsaklara nükleer bomba atmak demek. İyi kötü ne varsa hepsini ortadan kaldırmak demek. Elbette ki bazı durumlarda lazım. Ama sadece radikal durumlarda. Çok uç koşullarda. Öyle zırt pırt tüketilecek bir konu değil ve maalesef onların da bedellerini çok ağır yaşıyoruz. Bugünkü dünyada yaşadığımız sıkıntıların çok büyük bir kısmı maalesef o sistemi bozmuş olmamızdan kaynaklanıyor.